Arkadaşlar herkese merhabalar. <laughs> Böyle açmayı seviyorum. OPPO A91'in kutusunu açacağız ve telefon bize kutu içeriğini sunuyor. Buna yakından bakacağız. Telefonda 8 GB RAM ve 128 GB hafıza var. Yani OPPO hakikaten bize hafıza ve RAM tarafında en fazlasını sunmaya devam ediyor. İşte dediğim gibi başka firmalar gibi hafızadan kısayım, işte RAM'den kısayım falan filan, fiyat da burada düşsün falan demiyor. Birçok insan burada işte Oppo'nun telefonlarının işte fiyatından belki biraz game vuracak ama yani çok da fazla söyleyecek bir şey yok. Çünkü neden? Hakikaten adamlar daha fazla RAM ve daha fazla hafıza koyuyorlar telefonlarına. Bundan dolayı da fiyatlar biraz pahalı oluyor. Yani burada 6 GB'ı 64 yapmıyor adam, 128'e 8 yapıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Bundan dolayı da belki bir noktada ilk etapta sanki daha fazla para veriyor musunuz gibi hissiyatı kapılıyor ama daha fazlasını daha para vermek zaten oldukça normal bir şey. Şimdi şöyle söyleyelim, bu telefon aslında yani Türkiye pazarına biraz geç girmiş. Aslında Türkiye pazarına demeyelim, Avrupa pazarına geç girmiş bir telefon ama hakikaten OPPO A serisinin hani en güçlü modellerinden bir tanesi ve OPPO A serisini bana sorarsanız başka bir seviyeye taşıyacak telefonlardan bir tanesi. Hep beraber göreceğiz neler sunacak. Şöyle söyleyelim, bu telefonda AMOLED ekran var. Gorilla Glass 5'te korunuyor. 6.4 inç bir ekran var. 2400'e 1080 piksellik bir ekran var. Şu Infinity U diyebileceğimiz bir damla çentik mi denilir artık buna, nasıl söylenir bilemeyeceğim ama Infinity U tarzında bir çentiği olan bir telefonla karşı karşıyayız. Arkada dörtlü diklemesine yerleştirilen bir kamera düzeni var. 48 megapiksel ana, 8 megapiksel geniş açı, 2 megapiksel siyah beyaz ve 2 megapiksel derinlik sensörüne sahip bir kamera yapısı var arkadaşlar. Telefon bize, dilerseniz şöyle göstermeyeyim size şunu. Burada tabii ki telefonun özelliklerini söylüyor bize. Söylediğim şeyler tabii ki VOOC 3.0 desteği var. 20 Watt hızlı şarj desteği var arkadaşlar. Bu arada telefonun tabii ki pilinden bahsetmek, bari şeyinden bahsettik. 4025 mAh pil gücü var arkadaşlar bu telefonda. Nasıl bir pil performansı sunacak hep beraber göreceğiz ama şöyle söyleyelim, telefonda MediaTek Helio P70 Yonga seti var. Bu Helio P70 Yonga seti de gerçekten iyi bir Yonga seti arkadaşlar. Mali G72 ile beraber de performans tarafında bize bir sorun teşkil etmemişti bugüne kadar. Yine teşkil edeceğini düşünmüyorum. Özellikle 8 GB RAM ile beraber oyun tarafında çok ama çok başarılı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Hemen kutumuzu açalım. Evet. Tabii ki bizi bir kutu karşılıyor. Bu kutunun içinde bir kılıf var. Hep söylüyorum, bunu koyması çok ama çok başarılı. Markalar, bazı markalar enteresan, kendisine dünya markası diyen bazı markalar bunları koymuyor. Bunları satıyor ama işte dediğim gibi OPPO öyle yapmıyor. Her kutu içine bunu mutlaka mutlaka koyuyor. Hemen şuradan açalım. Burada telefonla ilgili bilgileri zaten size söylediğim bilgileri burada bulabiliyorsunuz. Hemen şuradan arkadaşlar IMEI logosunu çıkartayım. Ve burada Blazing Blue. <laughs> Blazing Blue ile arkadaşlar karşı karşıyayız. Renk yanıyor ya. Renk çok güzel abi ya. Aşırı güzel yani renkler söylüyorum ya. Ben bu tarz renkleri çok ama çok seviyorum. Yani siyahtan falan o kadar bıktık ki arkadaşlar. Yani siyahtan da griden de çok fazla bıktık. Bu renkler çok ama çok güzel. Renk tarafında Oppo çok ama çok agresif arkadaşlar. Bunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Daha şöyle dilerseniz telefonu da açalım. Şu damla çentikli ekranı da size gösterelim. Nasıl bir damla çentikli ekran var. Hemen açalım. Evet arkadaşlar, burada şöyle söyleyelim. İşte bu VOOC 3.0 destekli bir 20 Watt şarj adaptörümüz var. Burada ise tabii ki tip C bağlantı kablomuz var ve Oppo bunu koymaktan çekinmiyor. Tüm telefonlarına bunu koyuyor. Oppo'yu tebrik etmek lazım. Dediğim gibi birçok markanın şu anda, özellikle birçok Çinli markanın şu anda kulaklık koymadığını görüyoruz ama Oppo bunu yapmıyor. Yine bu çok ama çok kaliteli olduğunu daha önceden de test ettiğimiz, hatta ilk nesil Find X'te de kullanılan arkadaşlar kulaklığı yine burada amiral gemisinde kullandığı kulaklığı burada kullanmaya devam ediyor. Oppo'yu bundan dolayı tebrik ediyoruz. Gördüğünüz gibi ekran bu. Yani bu damla çentikli bir ekran var burada. Kimisi de damla çentikli seviyor. Kimisi de arkadaşlar işte bu ekran içinde delikli ekranı seviyor. Ama yani farklı farklı insanlar için, farklı tercihler için açıkçası Oppo bize bu seçenekleri sunuyor. Benim telefon kutu açılışı ile ilgili söyleyeceğim şeyler bu kadar. Çok fazla merak ettiğim bir telefon, özellikle A91 bize ne sunacak, ne sunmayacak. Fotoğraf tarafında, performans tarafında, oyun tarafında önümüzdeki günlerde tüm detaylı testlerini sizlerle paylaşacağım. Yeni videolarda görüşürüz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.